E-Kafe devam ediyor. Rakamların dilinde CNBC Dijital Kreatif İçerik Yöneticisi Can Mumay ile birlikteyiz. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk Naz.
Can, ABD vizesiyle başlayalım. Çünkü bir takım söylemler var ABD vizesine ilişkin ve haliyle vize ücretlerini tekrar gündeme getirdi.
Şimdi vizeyle ilgili aslında şöyle toparlanabilir. Biliyorsun Schengen vizesinde seninle de sık sık konuşuyoruz. Bazı problemler var. Onlar hala aşılabilmiş değil. Hal böyle olunca yani gerek turistlik amaçlı gerekse de kariyer amaçlı farklı şekilde arayışta olan insanların başka ülkelere Türkiye'den çok büyük yoğun talebi olduğunu görüyoruz. Bunlar neler? ABD vizesi, bunlar neler? İngiltere vizesi, Kanada vizesi, Avustralya vizesi. Örneğin İngiltere vizesinde son zamanlarda şöyle bir trend var. Belli bir ücret yatırıyorsunuz ve o ücret üzerinde biliyorsun işte 6 aylık, 2 senelik, 5 senelik gibi kırılımlar var. İnsanlar en azından şöyle düşünebiliyorlar. Verdiğim para belli, günün sonunda ne kadarlık başvurduğum belli, nispeten daha kolay alabilirim diye düşünüyorlar belki. Bu sebeple ABD vize başvurularında şimdi B1 ve B2 bunlar turistik vizeler. 185 dolarlık bir ücreti vardı. Hala da böyle bir ücreti olmaya devam ediyor. Fakat dün bir haber akışı oldu. Bu ücretin 435 dolara çıkacağıyla ilgili. Bu da haklı olarak sosyal medyada büyük bir infiale sebebiyet verdi. Sonra ABD tarafından bir açıklama geldi. Dendi ki yok hayır bizim ücretimiz olduğu gibi devam ediyor diye.
Neye dayandırıldı peki bu zam haberi? Yani bu dedikodu diyelim.
Yani işte biliyorsun Trump'ın ciddi şekilde hani ABD'ye girişleri hani göç anlamında da turistlik anlamında da zorlaştırma gibi Trump yönetiminin bir şeyi var, gayesi var. Biraz buraya dayandırıldı. Biraz sosyal medyadaki bazı tweetlere dayandırıldı. Buradan hareketle de biraz şunlara bakmak istedik. Peki biz mesela İngiltere'ye ne kadar bir ücret ödüyoruz diye Türk ve Cumhuriyeti vatandaşları. Şimdi 6 aylık vize için tek kişi ücreti 127 pound civarında. Bu da işte 6.900 TL civarında bir para yapıyor şu anda. Bu tabii tek kişi için ama vize tipi ne olursa olsun bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının sadece o konsolosluğa bedeli yatırmasıyla iş bitmiyor. Bir bu kadar da aracı kurum masrafları olduğunu belirtmek lazım. Onlarla ciddi şekilde uzatabiliyor. 2 yıllık ücreti de İngiltere'nin 475 pound civarında. Avustralya'da mesela ona baktık. Onun da 195 Avustralya doları 2700 lira civarında bir ücreti var. Kanada'nın da 85 Kanada doları cinsinden 2500 TL civarında bir ücreti var. Ama sen de değineceksindir eminim birazdan. En büyük sıkıntı yine Schengen ücretlerinde.
Vize kıskacı hep Schengen masada değil mi? Yani en büyük problem olarak oradaki durum ne?
Şimdi orada da biraz şu maliyeti hesaplamaya çalıştık. Avrupa Komisyonu'nun rakamlarından derledik. Ne kadarlık başvuru olmuş, red maliyeti ne? Çünkü sonuçta reddedildiği zaman hani tüketici mahkemesi gibi bir durum yok orada. Yani paranızı geri alamıyorsunuz. Ya da kabul durumunda ne olmuş diye. Şimdi 2024 yılında red maliyetleri Türklerin Schengen başvurularından 13 milyon euro civarında bir red maliyeti var. 93 milyon euro da toplam başvuru maliyeti olmuş. Yani bunun 80 milyon eurosunun biz kabul gördüğünü, 13 milyon euroluk kısmının da red aldığını görebiliriz. 2009-2024 arasında 73,8 milyon toplam redlerin tutarı, yani masrafı diyelim eksi anlamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hanesine yazmış. 1 milyon başvuru reddedilmiş bu süre içerisinde 801 milyon euro da bu başvuruların toplam bir maliyeti olmuş. Kabul edilen başvuruların anlamında yani 900 milyon euro civarında son 16 senede yani yaklaşık 1 milyar euroluk bir Schengen pazarı oluşmuş.
Evet.
Gerçekten tablo korkunç değil mi Schengen tarafında?
Ya tablo zor çünkü bir de bunlar şimdi şu hesaplanamayan şöyle giderler de var. Aracı kurum maliyetleri tabii bunun dışında ya orada bambaşka bir tablo var.
Dışında tutuluyor. Evet, peki onu da belki başka programda konuşuruz değil mi Can?
Onların rakamlarını ayıklamak lazım.
Evet, o rakamlara bakarak iş başa düşünce yaparız belki onu.
Evet. Evet, evet.
Peki değerli izleyenler, E-Kafe'yi noktalıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.